Hepinize selam deyizlerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Selam deyizlerim. Bir videoyla yine karşınızdayım. Kapak fotoğrafından da anladığınız gibi deyizlerim, bugün Çıtır'la birlikte dondurmacıya gidiyoruz. Aslında deyizlerim, ben dondurma yemeyi çok severim. Hasta olmak hariç. Çıtır da aslında dondurma yemeyi sever. <laughs> Benim sayemde değil mi Çıtır? Dondurmacıya gitmeden önce niye evdeyim? Dondurmacıya gitmeden önce kombinimi hazırlayacağım. Saçlarımı yapacağım. Ve ne makyajları kullandığımı söyleyeceğim deyizlerim. Böyle bir videoyu çok çekmek istiyordum ama hasta olduğum için bir süre video çekemedim. Siz de biliyorsunuzdur. Ama şimdi tekrardan videoları çekiyorum. O zaman kombin yapmaya geçelim. Çok kısa konuştum. Aslında deyizlerim, ben genellikle videoyu evde kimse yokken çekerim. Ee, şu anda olduğu gibi evde hiç kimse yok. Benim ailem falan tabii. Bir yer, bir yere gittiğinde aslında ben sonra bir, bir şeyler yaparım. Yani sonradan bir yere giderim. Onlarla birlikte gitmem. Çünkü video çekmek isterim. Bir kere video çektiğimde mahvetmişlerdi. O videoyu daha kanala atmadım ama belki atabilirim. Atmayabilirim aslında o videoyu. Yorumlarda belirte, belirtebilirsiniz. Şimdi kombinimizi yapacağız. Evet, benim dolabım hangisi diye sorabilirsiniz. Dolabım yok. Kıyafetlerimi buraya koyuyorum deyizlerim. Benim şapkam, zıkkım kökü. Buradan kıyafetlerimi alacağım. Kıyafetlerim şunlar. O zaman başlayalım. Şöyle yoruldum ve kamerayı şuraya koydum. Çünkü kamera göründüğünden çok ağır. Şöyle söyleyeyim. Dondurmaya gideceğiz. Dondurmacıya gideceğiz ya hani sonbahar pek uygun bir hava değil. Ee, bu aralar havalar çok ısındığı için e, hazır bir zaman bulmuşken dondurmacıya giderken video çekeyim dedim. Tabii Çıtır'ın da istemesiyle başlayalım. Ben de bir türlü üstümü giyemedim bu arada. Yapacağım kombini göstereyim size de izlerim. Şunu giyeceğim. Bu siyahı giyeceğim. Niye giyeceğimi bilmiyorum ama bunu seçtim. Şunu ayırayım. Ondan sonra e, şapka, şimdi şapka ya da taç. Bunlardan birini seçeceğim. Şapkayı da taç seçemedim de izlerim. Niye mi seçemedim? Çünkü ben mal gibi. Niye sonbahardayız? Havalar azıcık minnacık soğumuş diye gidip her şeyimi kışlık almışım. Bütün şapkalarım, bütün elbiselerim hep şık, hep, hep.
Hiç kusura bakmayın. Bu aralar konuşma özürlüsü olmuşum. Daha doğrusu her videoda. Evet. Aslında benim demek istediğim doğru düzgün bir şapkam ya da tacım yok. Hah! Sonunda, sonunda söyleyebildim ya. Bunu demeye çalışıyordum sabahtandır beri. Sabahtandır beri. Ben normalde bir yere giderken dezlerim alışveriş yapmayı çok severim. Yani bir şeyler almayı severim. O yüzden yanımda çanta götüreceğim. Çok fazla eşya almayacağım için bunları götürüyorum. Ee, telefon götüreceğim sonrasında. Şu, benim telefonum. Benim telefonum yani. Başka ne götürebilirim diye düşünüyorum şu anda. Yok, başka bir şey götürmeyeceğim. Evet deyizlerim, biz hazırız ve Çıtır'la birlikte çıkıyoruz. Hayır Çıtır, girme ya. Ne yaptın? Niye giriyorsun çamura? Ben şimdi seni nasıl temizleyeceğim? Bir daha çamura girersen seni temizlemem. Tamam mı? Aferin. Bir türlü çıkamadık ya. Neyse çıkıyoruz. Evet deyizlerim, şu anda gelmiş bulunuyoruz Çıtır'la birlikte. Bu arada benim dondurmacı dediğim yer aslında parkmış. Sadece parkın içinde dondurmacı varmış. Ben de orayı dondurmacı sandım ve burada çok tatlı bir piknik yeri bulduk ve hemencecik piknik tüm aletlerimizi serdik. Aslında piknik yapmayacaktık. Ee, ya dursana ya. Şurada piknik malzemeleri vardı. Oradan aldık. Sonrasında serdik buraya da izlerim, size söylememiştik. Ama şimdi söyledim. Şimdi ilk önce eşyalarımızı bırakıp dondurma alıyoruz. Şunları bırakayım. Tamam, sana da alacağız. Allah Allah. Yok, çilekli alacaktım ben. Allah, bu hiç anlamıyor şakadan, biliyor musunuz? Dondurmacı Darı. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Sen kendin dondurmasın ya. E, e, olabilir. Ne olabilir? Sen kendin dondurmasın. İstersen direkt seni <laughs> alabilirim. Ne kadar tatlı, keşke dondurmam bu kadar büyük olabilseydi. Saçmalamayın ya. Evet, neyle vereyim size? Ee, bir top kakaolu lütfen. <laughs> Evet deyizlerim, zor da olsa azıcık dondurma alabildim. Ve şöyle gerçekten tadı mükemmel, kesinlikle denemelisiniz buradaki dondurmaları. Abi biraz sinirli olsa da dondurmaları çok lezzetli değil mi Çıtır?
Çıtır kakaoluyu çok seviyor. Ona çilekli alacağım diye ödü koptu aslında, biliyor musunuz? Aha, bu arada e, ben dondurma alırken ne fark ettim de izlerim. İki tane şey fark ettim aslında. Birincisi şu tatlı tavşanı fark ettim. İkincisi de şurada bir tane şey var. Ee, sandık var. He, sen gördün aynen. İçinde de elmas var. Bu arada izlerim aklıma ne geldi? Eğer bu videoya tam tamına yüz like gelirse, çok bir şey değil ya, yüz like gelirse Toca Life gizemleri çekeceğim. Tabii yüz like, yüz like gelirse, gelmezse çekemem biliyorsunuz. Bakar mısınız buradakine? Abi de ağacın orada var. Aynen onu ben gördüm. Tabii bunları yerine koyayım. Sonra kaybolursa benden bilmesinler. Niye öyle diyorsun ya? Belki buralarda bir yerlerde güvenlik var. Sanki biliyorum da konuşuyorum. Evet de izlerim. Video bu kadardı. Biliyorum video çok kısa sürdü ama ne yapabilirim de izlerim. Anca bu kadar çekebiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de izlerim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı, atmayı unutmayın. Bay bay.